Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün San Andreas'a devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden, yani gizemlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Santa Marina Beach'teyiz. Hemen istiyorsanız dışarı çıkalım. Buradayız arkadaşlar bugün. Ee, ben birkaç yıl önce, yani yaklaşık bundan iki üç yıl önce sizlere bir gizem videosu çekmiştim arkadaşlar. İntihar fotoğrafçısı diye. Ve ben bu e, konu hakkında birçok bilgiler edindim. Böyle yalan yanlış bilgiler edindim arkadaşlar. Bugün onları açıklayacağız sizlere. Zaten bu da hani bu gizemlerde pekişmiş olacak arkadaşlar. Yani doğruluğa ulaşıyoruz. Şimdi istiyorsanız hemen buradan bir arabamızı atlayalım. Bu arada hala videomuza like atmadıysanız sizlerden bol bol like istiyorum arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bir dakika, bu ne? Evet arkadaşlar, oyunda bazen böyle saçmalıklar oluyor. Bug'lar, bug'lar oluyor. Konuşamadım. Adam buraya yapışı daha çıkamaz buradan. Valla zorlasanız çıkmaz daha buradan bu. Valla hayatta hayatta bu adam gidemez burada. İşte oyun öyle bir hatası var ki araba böyle saçma sapan şekilde dönüyor. Buraya yapışıp kalıyor. Ben bunu anlamadım ya. Saçmalığa bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Saçmalık işte. Evet arkadaşlar, şimdi istiyorsanız hemen o yere doğru gidelim. Dediğim gibi hala abone değilseniz de aboneliklerinizi alırız. Şimdi arkadaşlar istiyorsanız hemen o noktaya doğru gidelim. Şu an rodeo kısmındayız. Hemen zaten şu, şu köprüden geçeceğiz. Bak ha, gördünüz mü, araba döndü. Kırmızı araba bakın. Dikkat ederseniz videoyu geri sarın abi. O arabaya bakın. İşte saçma sapan şeyler oluyor. Ben anlamadım. Evet. Haritamız arkadaşlar tam olarak şurada, yani e, bizim olayımız burada gerçekleşecek. Bakın tam olarak şurada. İstiyorsanız oraya gidelim. Zaten hemen kısa bir yol. Ben oyun sesini biraz kısayım. Bak gördünüz mü? Yine orada bir hata vardı. Bak bak. Bak, araba dönüyor, gördünüz mü? İşte böyle bir hata var. Ben bilmiyorum. Burada bir dönüş hataları var. Ben anlamıyorum ya. San Andreas'ın en büyük hatalarından bir tanesi bu abi. Vice'de görmedim mi? Vice'de gördüm ben bunu. Bilmiyorum, herhalde spam hataları falan. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Olayımız burada geçiyor. İlk olarak size arkadaşlar intihar fotoğrafçısının olayını anlatayım. Hemen arabamızda inelim şöyle. Hatta arabayı şöyle bir kenara çekeyim ben. Gel abi, gel gel gel, tamam. Ha baba yine döndü, yine hata yaptı. Bak bak. Bazen bu, bu adamı da çarpıyor. Bu adam arkadaşlar adam değil, kız da oluyor. Yani her karakter olabiliyor. Bir ped yani diyelim. Ped bunun fotoğrafını çekiyor. Herhalde şuranın fotoğrafını çekiyor. Buradan bir iki tane fotoğraf çekiyor arkadaşlar ve intihar ediyor. Böyle geliyor geliyor ölüyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Öldü. Yüzmeyi bilmedikleri için ölüyorlar. Şimdi ben burada şöyle bir kanıya vardım. Bazı videolara denmiş ki tekrardan şöyle bir e, buraya bu arada giderseniz buraya koşun, tekrar arkanıza bakın, tekrar doğacak bakın. Bu sefer farklı bir karakter. Buradaki karakter arkadaşlar e, hemen şöyle havayı düzeltelim. Hı. Şu karşıyı çekiyor işte. E, buradan geliyor ölüyor falan filan diyorlar. İki taraflı şeyimiz var. Birisi diyor ki işte bu kameradan çekince burada hayaleti görüyor falan filan. Sonra korkup intihar edip ölüyor. Ne oluyor oğlum ya? Oğlum traktör bunun içine nasıl girebilir?
Ölmedi lan, helal olsun. Ben de ölmedim de. Abi bu nasıl girebiliyor ya? Saçma sapan olaylar oluyor, ben anlamıyorum. Ve bu arada bu intihar fotoğrafını arkadaşlar birkaç tane böyle hani e, ne derler ona, e, etrafta çevrede bir şey olsun. Hemen oraya girelim, sonra tekrardan görevine devam ediyor. Duracak mı? Görevin tamamladığı için herhalde intihar edecek. Bak videoya gidiyor. Ve sonra buradan da ölüyor. O ölmedi lan. <laughs> Şimdi ha, dediğim gibi arkadaşlar burada fotoğraf çekiyor. Tekrardan şöyle göstereyim sizlere farklı karakter olduğuna dair. Hemen geri dönelim. Tekrar başka abimiz geldi. İşte burada hayalet varmış meğersem. Böyle bir hayalet duruyormuş. Ve bu adam intihar ederek patla korkup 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 kaçıyor. Burada intihar ediyormuş. Böyle bir şey olmaz. Çünkü arkadaşlar hayalet gören bir insan kaçar. Aa, böyle kaçar. Niye yürüyüp ölür ki böyle? Ben ölüyorum, hayalet gördüm lan falan filan deyip ölür mü? Böyle saçmalık olmaz. Böyle saçmalık olmaz arkadaşlar. Oyunun bir e, rotasyon hatası diyelim buna. Oyunun bir rotasyon hatası. Gelip burada bir oyuncu yani durup da bu adamı izler mi diye düşünmemiş olabilir Rockstar Games. Hani burada oğlum ne oluyor ya, ben bunu anlamıyorum. Vallahi saçma sapan olay durdu. Neyse. İşte gelmiş abi falan filan. İşte bu buradan oyuncu geçerse fazla fazla bakmayacak burada, işte böyle geçecek, hop gidecek falan filan. İşte burada spawn hatası var mesela başka adam. Ya burada rotasyon hatası var arkadaşlar. Böyle yürüyeceğine, böyle yoldan devam edeceğine bu şekilde e, spam hatası var. Herhalde Rockstar, e, Rockstar Games dediğim gibi e, üşendi ya da unuttuğu için belki olabilir. Son düzenlenmeyi yani unuttuğu için falan olabilir. Beta'da var mıydı bu bilmiyorum ama yani e, bu karakter burada vurduğunuz sizlere de karşılık veriyorlar. E, şimdi farklı bir ayar göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bu intihar eden fotoğrafçılara bazen oluyor bazen olmuyor ama eğilmesi lazım ilk olarak. Hemen zaten doğuyor baş karakter. Şimdi bunun saldırmasına bağlı her karaktere göre değişiyor arkadaşlar. Şimdi bunun eğilmesi lazım. Eğilmezse evet tamam eğilmedi. Bazen de, bazen de karşılık vermişti. Erkek karakterler falan veriyor diye biliyorum. Şimdi tekrar deneyelim. Doğdu mu doğdu. Bu adam herhalde eğiliyor. Bu yaşlı amcalar genellikle eğilip çekiyor. Eğilip çeker çok iyi olur bizlere. Şimdi ha bak eğildi. Arkasına vurdum. Adam öldü lan. <laughs> Tekte öldürdük adam, bir şey değil mi? Şimdi öl e, şeyde video dışında ölmez, şimdi ölür. Aha. Evet, Eltio gelip olur arkadaşlar. Namı der Leatherface. <laughs> Bu karakteri biliyorsunuzdur. İşte arkadaşlar buradan arkasına geldiğimizde bizlere fotoğraf olarak karşılık veren flash'ı bizi çekiyor. İşte bazen e, fotoğraf elinde kalıyor arkadaşlar. Fotoğraf makinesi elinde kalıyor. Ben bunları teker teker böyle deniyorum. Mesela bu abimiz eğiliyor muydu hatırlamıyorum ama. Eğiliyor arkadaşlar. Eğilince arkadan pat diye ya da önden biraz vurunca bizlere e, fotoğraf makinesiyle karşılık veriyor. Flash'ı seri hali, seri halinde çekiyor. Aha çekiyor arkadaşlar. Gördünüz mü bakın. Ama oraya gitme, oraya gitme. Gel buraya gel.
Arkadaşlar bildiğiniz bunu silah sanın. Ya silah ateş ediyor ya. Bak silah gibi. Nereye çekiyor öyle? İşte böyle oturuyor arkadaşlar. Böyle tak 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 işte o silah görevini görüyor. Bakın. Silah gibi tutuyor zaten. Bu bizim şey gibi tutuyor. Gördünüz mü bakın. Ya bu ee, ne derler ona? Deagle gibi tutuyor. Ve ateş ettiğine bakın taklar falan atıyor. Ateş ettiğinde böyle flash şey çıkıyor. Bunu bilmeyen arkadaşlarınız varsa öğrenmiş oldular. Oğlum bu ne lan? Unknown Guy arkadan geliyor. Aa, bizi öldürecek mi bu acaba? Abi ne oluyor burada ya? Allah Allah. Evet biz de konuşuyor. Ne kadar bir cevap verdik. Bu adam da intihar ediyor. Herkes <laughs> intihar ediyor. O da mı hayalet gördü? <laughs> Evet, böyle saçmalıklar var arkadaşlar. Yani bunu e, böyle karşılıklar falan verdirerek kamerasını alabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar kamerası çıktı. Kamerasını alabiliyorsunuz. Ve onu da buradan çekebilirsiniz. Böyle şekilde. Bunu şöyle. Şu anda videonun küçük resmi için uğraşırım da o yüzden. Çünkü düzenlemek falan zor oluyor. Kız karakter doğdu. Başta adam yazacağım, hop bunu öldürelim. Başka bir karakter şimdi. Ona göre ayarlama çalışacağım. Mesela bu adam. Şöyle. Evet bakın tam böyle vizyonlu fotoğraf diyoruz. Güzel oluyor yani. Bak aynı anda. Ha, yine ölüyor. Diyoruz arkadaşlar ve videomuzu burada bitiriyoruz. Fazla uzatmaya gerek yok yani. Gizemi umarım anlamışsınızdır. Oyun hatası. Hani full. Sizlere yanlış şeyler anlatmasınlar. Gizemler hakkında herhangi bir ben yanlış bir şey anlatmam. Zaten mod olduğu zaman da söylerim arkadaşlar. Videomuz bu kadar da baştan sona izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman kendinize bakın. Bir sonraki e, videolarda görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın ve bay bay.